Evet, çevreyi biz nasıl koruyacağız, nasıl yeşillendireceğiz? Bakın burada normalde böyle eski atıklar var. Sayın hocam, buraya nasıl bak atıklar var görüyorsunuz. Hocam, burada bakın arkadaşlar, burayı inşallah çok güzel bir çalışma yapıyoruz. Burayı yani çevremizi koruyabiliriz. Hocam pardon hocam. Bu çevre nasıl hocam e, korunur? Çevre nasıl temiz olur hocam? Bakın bura böyle bir çöplük gibi bir yeri e, bir çalışma yapıyoruz hocam.
Merhabalar, kolay gelsin Abdullah Bey.
Evet.
Biz buraya güzel bir çevre düzenlemesi yapacağız. Şu anda çöplük içerisinde.
Evet. Evet hocam benim.
Gerçekten her taraf e, çöp içerisinde.
Evet.
Çok kötü gözüküyor.
Evet.
Biz burada e, bir çevre düzenleme işini yapacağız.
Evet.
Ağaç dikeceğiz.
Evet.
E, süs bitkilerini dikeceğiz burada.
Evet. Peki olur mu? Burada ağaç olur mu hocam?
Olmaz mı? Yani e, bizim bu topraklarda her türlü ağaç yeşerir.
Yani hocam şu anda özür dilerim. Yani böyle bir çöplük bir yeri, böyle bir çöplük, böyle bir çöplük olan bir yeri siz diyoruz ki ben hemen bir günde bunu toprakla hemen ağaçlandıracağım. Böyle bir imkan var mı?
Kesin, kesinlikle iki gün içerisinde biz bu işi yapacağız. İki gün kesinlikle olacak.
Olacak yani. Göreceğiz. Bugün ne? Bugün hangi gün hocam benim?
Bugün bugün çarşamba günü e, on üç.
Çarşamba. Ayın kaçı? on üç. Evet.
Çarşamba on üç iki bin yirmi.
Evet. Evet.
Biz iki gün iki gün sonra burayı yemyeşil bir alan olarak göreceksiniz.
Evet inşallah inşallah. İnşallah. Hı, tamam. <laughs> Evet. Evet, burayı çukur yapacağız.